Arkadaşlar merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Ee, on dört Şubat Cuma gününde karşınızdayım tekrar. Dün yoktum çünkü dün çalışmadım gibi bir şey oldu. Direkt on üç Şubat'tan başlayayım. üç saat yani iki saat kırk dakika falan çalıştım. Verimsiz geçen bir gündü. Direkt atlamak istiyorum. on dört Şubat'a geçtiğimizde ise yedi saatlik bir çalışma gösterdim. Yani kronometrem ne yazık ki sıfırlandı. Onu hiç <laughs> göstermek istemiyorum. Daha doğrusu kardeşim sıfırlanan, sıfırladı. Her neyse. Ee, kitap okudum. Kitabıma artık veda etsem iyi olacak. Az kaldı ve artık kütüphaneye götüreceğim. Asıl içimi acıtan o, keşke kitabı satın alsaydım. Ama yapacak bir şey yok. Ee, vermek zorundayım. Bu arada isyan edeceğim şu an. Neden kütüphaneden alınan kitaplar geri getirilmiyor acaba? <laughs> Şu an onlardan biri ben olabilirim ama geri götüreceğim, tamam mı? Ee, lütfen getirin kitapları çünkü e, çok güzel kitapları alıp getirmiyorlar. Bu <laughs> isyanım bitti. Evet, devam edelim. Ee, problem çözmedim çünkü çözesim gelmedi. Bu, bu kadar. <laughs> E, geometri prizmada üçüncü videoyu bitirdim. Dediğim gibi her zaman diyorum. Güzel giden tek şey sensin. Böyle devam et. T Y T kimya deneme attım. Ferim Hoca'nın denemesini, orbital yani. Ferim Hoca ikisinin ortak deneme kitabı çıktı. Onu çözdüm. T Y T Biyoloji'de üç dört beşin iki tane denemesini attım. Çok güzel denemelerdi. Coğrafyada deprem çalıştım. Onu göstereyim ya. Sonunda bulduğum var ya, o kadar aradım ki. Şöyle çok güzeldi bence. Bugünkü konu aşırı eğlenceliydi. O şekilde. Sonra coğrafyadan sonra günüm biraz kötü geçti. Yani böyle bir motivasyonum kırıldı, bir şey oldu. Netlerim artmıyor çünkü. Tek nedeni bu. Netlerimin artmasını artık istiyorum. Çünkü zaman ilerliyor ve netlerim hala aynı gibi. Art lütfen artık. Çünkü e, bir yerden sonra dayanılmaz geliyor. Çalışıyorsun ve karşılığını alamıyorsun. Üzücü geliyor. O şekilde. Sonra e, A Y T kimyadan kalan denge sorularını çözdüm. Bitmese de tekrar için geri dönerim yani. O kadar da üstünde durmama gerek yok diye düşünüyorum. İyi bitti bence. Sonra da T Y T Fiziğin üç testini çözdüm. Bu arada V I P Fiziğin kitabını almayın. Şu an ikinci kitabı iyi olabilir ama ilk kitabını aldığıma o kadar pişman oldum ki yılın başında aldım. Yeni kitabı daha çıkmamıştı.
Çok pişman oldum. Ee, keşke Özcan Aykın'ın kitabını alsaydım diyorum. Ama yine de V I P Hoca da gerçekten, yani Kemal Hoca da bana çok şey kattı. Hakkını da yemeyeceğim tabii ki de ama soru bankasını iyi yapamaz, yapamamışsınız hocam. İlk kitabını, ikinci kitabında bir şey diyemem çünkü bilmiyorum. Ama ilk kitabı berbattı, yeter. Çok ilk dedim. <laughs> Ee, ve lütfen kendime şuradan bir söz vereyim. A Y T matematiğin beceri temelli sorularını lütfen yarın çöz. Tamam mı? Çöz, çöz, çöz. Çünkü hep kaçıyorsun, hep kaçıyorsun, hep kaçıyorsun. Kaçma. Gerekirse üç dört saat sürsün ama ilk yapacağın şey olsun. Onu bitir, aradan çıkar. Sonra tekrarlarını yaparsın. Bu şekilde <laughs> kendime mesaj yolluyorum. Evet. E, bugünkü çalışmam bu kadardı. Umarım yarın dokuz saatin üstünü görürüm. E, yarınki hedefim on bir saat. <laughs> Tamam mı? E, inanıyorum, inanıyorum, inanıyorum. on saat ya. on bir, on bir mi dedim? on, on bir demiyorum. on saat diyorum. Abartmama gerek yok. Umarım dokuz üstü olur ama çok istiyorum. Yarın deneme günü yapacağım. Full deneme, branşlar, genel falan bir üstünde çalışacağım. Bir sonraki gün ise dershanede Karekök Yayınları'nın denemesi olacağız. Özde bir yapmadılar bizi. Çok üzüldüm ya. Niye yapmadılar? Üçü yaptılar ama dördü yapmadılar. Neyse, orada bir kırıldım onlara. Evet, bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin, başarılar.